Bu videomuzun sponsoru yapay zeka destekli online eğitim platformu Sorbil'e teşekkür ediyoruz. yedi yirmi dört online eğitim fırsatı sunan Sorbil'e ilişkili detaylara videonun ilerleyen kısımlarında değineceğiz. Zamansız bir bahar için kışa direnmek. Eylül bin dokuz yüz yirmi. Anadolu'da filizlenen Türk milli mücadelesinin en çileli dönemlerinden biri. Milliyetçi kıyam ya Anadolu'ya kurtuluşu getirecek ya da Anadolu'nun kara kışında karlar altında yok olup gidecek. Ankara'daki meclisin başkanı ve milli mücadelenin önderi Mustafa Kemal Paşa için kader ve karar anı. Belirttiğimiz tarihlerde Anadolu'daki genel vaziyet özetle şöyleydi. Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları Ankara'da yerel direnişleri tek bir elde toplayıp düzenlemekle meşgulken Yunanlar, İngilizlerin askeri, siyasi ve ekonomik desteğiyle bin dokuz yüz yirmi yazında başlattıkları taarruzla yaka yıka ilerlemişler, Bursa ve Uşak'a dek işgal etmişlerdi. Yerel milisler olan Kuvayi Milliye Birlikleri bu ilerleyişi durduramamışlardı. İstanbul'u işgal altında tutan İngilizler, Yunan işgaliyle gözünü korkuttuğu İstanbul hükümetine Sevr Antlaşması'nı dayatmış ve imzalatmıştı. İtilaf devletlerinin ve payitahtın kışkırtmasıyla Ankara'daki hükümete karşı ayaklanmalar çıkmıştı. Ankara hükümeti Kuvayi Milliye'nin desteğiyle bin bir zorlukla bu isyanları bastırmıştı. Yaşanan olumsuzluklar, Mustafa Kemal Paşa başta olmak üzere milli mücadelenin eleştirilmesine, hatta meşruiyetlerinin tartışılmasına dahi neden olmuştu. Buna rağmen Mustafa Kemal Paşa hem iktidar mücadelesi veriyor hem de direnişi organize etmeye, sürdürmeye çabalıyordu. Özellikle de düzenli ordunun teşekkülü için komutanlar var güçleriyle uğraşmaktaydılar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı ordusunun birlikleri terhis edilmiş, Anadolu'da asayişi sağlamak için az sayıda askere izin verilmişti. Fakat o birliklerin savaş güçleri günden güne azalmış, askerler farklı sebeplerle firar etmişti. Eldeki tek büyük güç, Osmanlı Harbiyesi'nin kurnazlığı ve Kazım Karabekir Paşa'nın çabasıyla dağılması engellenen on beşinci Kolordu'ydu. Bu kolordu Trabzon, Erzurum, Erzincan ve Van dolaylarını tutmak ve Ermenilerle mücadele etmek için kullanılıyordu. Yeni, disiplinli, eğitimli ve teçhizatlı birlikler kurmak oldukça meşakkatli ve özveri isteyen bir işti. Tüm olumsuzluklara rağmen Müdafaa-i Milliye Vekili Fevzi Paşa'nın planlamasıyla yavaş da olsa birlikler oluşturuldu. Bu birlikler şimdilik Yunan'a karşı koyacak kapasitede görünmüyorlardı. Organizasyon tamamlanana dek gayri nizami harp unsurlarından destek alınmaya devam edilecekti.
Mustafa Kemal Paşa artan düşman baskısına karşın askeri bir hamle yapması gerektiğinin farkındaydı. Hem doğudan hem de batıdan bir hamle deneyecekti. Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir emrindeki düzenli birliklerle Ermenilerin üzerine gidecekti. Umum Kuvayi Milliye ve Batı Cephesi Komutanı Ali Fuat Paşa ise daha dar bir alanda Yunan ordusunun bir kısmına saldıracaktı. Çukurova ve Anadolu'nun güneydoğusunda meclise bağlı Kuvayi Milliye birlikleri Fransız ve Ermenilere karşı direnmekteydiler. Kuvvacılar burada adım adım başarıya gidiyorlardı. Kazım Karabekir Paşa Eylül sonunda başlattığı harekatla önce Sarıkamış'ı, Ekim sonunda da Kars'ı almayı başardı. Rus yardımından mahrum Ermeniler mağlup olup çekildiler. Bu başarı kısa süre sonra Gümrü Antlaşması'yla taçlanacaktı. Kurtuluş Savaşı'nın Doğu cephesiyle ilgili içerik gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Batı'daki mücadelenin dinamikleri Doğu'da Ermenilerle olandan çok daha farklıydı. İtilaf devletlerinin vekil gücü olan Yunanlar düzenli ve büyük bir orduyla Anadolu'nun batısını işgal etmişler ve İngilizlerin tam desteğini almışlardı. Onları söküp atmak hiç de kolay olmayacaktı. Ki Uşak yakınlarında gerçekleştirilen Gediz taarruzunda yenilgiye uğrandı. Kuvayi Milliye'nin önde gelen milis liderlerinden Çerkez Ethem'in kendi başına hareket etme eğilimi alınan sonucun nedenlerindendi. Mustafa Kemal Paşa, Gediz Muharebesi'nin ardından Batı cephesinde Kuvayi Milliye ile bir netice alınamayacağına iyiden iyiye karar vermişti. Düzenli orduyu etkin ve güçlü kılmak şarttı. Bu yüzden milis kuvvetlerinin tamamını orduya katmak için emirler verdi. Ali Fuat Paşa'yı görevinden azledip Moskova elçiliğiyle görevlendirdi. Cepheyi ikiye böldü ve Batı cephesinin başına Albay İsmet Bey'i, Güney cephesinin başına da Albay Refet Bey'i getirdi. Ankara'nın bu kararı bazı Kuvayi Milliye reisleri tarafından hoş karşılanmadı. Bazı milis liderleri konumlarını kaybetmekten korktukları, oyuna getirildiklerini düşündükleri ya da ordu disiplinine ayak uyduramayacaklarını bildikleri için emre itaat etmediler. Ankara bu hizibin birleşip hükümeti devirmesinden endişe ediyordu. Tarih kitapları bu şekilde ifade etmeseler de iş dar çaplı bir iç savaşa evrilecek gibiydi. Düşman kapıdayken kurtuluşa hizmet edenler birbirleriyle savaşacaklardı. Kardeş, kardeşin kanını bozkıra akıtacaktı. Düzenli ordu emri altına girmeyi reddeden önemli iki isim Kütahya'daki Çerkez Ethem ve Uşak'taki Demirci Mehmet Efe'ydi. Çerkez Ethem oldukça önemli bir şahıstı. Kuvayi Seyyare adını verdiği milisleriyle daha düzenli ordu ortada yokken Yunan saldırılarını göğüslemişti. Düşman ilerleyişini yavaşlatmış, en gerekli anda Ankara'ya karşı olan isyanların bastırılmasında yararlılık göstermişti. Karizması ve halk desteği çok yüksekti.
Özellikle Batı Anadolu'da savaş kahramanı gibi görülüyordu. Diğer milis liderlerinden farklı olarak mecliste de taraftarları vardı. Siyasi bir gücü ve hedefi olduğu da aşikardı. Gücünü gözdağı verircesine Mustafa Kemal Paşa'ya ve meclise karşı kullanmakta da çekinmiyordu. Ankara hükümetiyle arasındaki askeri ve siyasi ayrılıklar giderek derinleşti. Çerkez Ethem'in tutumu, görüşleri, merkezin emirlerini hiçe sayıp kendi bildiğini okuması ve üst üste yaptığı hatalar belli bir geleneğe bağlı olan Osmanlı subaylarından oluşan milli mücadele komutanlarını ona karşı cephe almaya itti. Artık onlar için Çerkez Ethem tasfiye edilmesi gereken bir asiydi. Güney Cephesi Komutanı Refet Bey, Aralık başında aldığı emirle Isparta Keçiborlu'daki Demirci Mehmet Efe'nin üzerine gidip onun kuvvetlerini dağıttı ve adamlarını düzenli ordu saflarına kattı. Demirci Efe çok geçmeden teslim oldu. Asıl mesele Ethem'di. Uzlaşma sağlanamayınca Çerkez Ethem Kütahya Gediz arasındaki tüm gücünü topladı. İşlerin daha da çetrefilleşmesini istemeyen Ankara hükümeti, Güney Cephesi birliklerini ve Batı Cephesi birliklerinin çoğunu bin dokuz yüz yirmi Aralık'ın sonunda Ethem'in üzerine sevk etti. Çerkez Ethem düzenli orduya karşı giriştiği hareketinde Yunanlarla düşük seviyede irtibata geçse de onlardan yardım almamış ve onlarla işbirliği yapmamıştı. Yunan yetkililer isyanı çıktıktan çok sonra fark edeceklerdi. Türk ordusunun kara kışın tam ortasında batıdaki birliklerinin büyük bir kısmı Gediz civarında Ethem'in kuvvetlerini dağıtmakla meşgulken beklenmedik bir gelişme oldu. Kışın ayazı yeri göğü dondururken Yunan birlikleri Bursa cihetinden taarruza geçti. Soğuk yalnızca bedenleri değil, moralleri de uyuşturuyordu. Türk kuvvetleri gafil avlanmış gibi görünüyordu. Milli mücadele karla örtülü dağlar kadar sert, tipi kadar acımasız bir sınavla yüzleşecekti. İkinci kısma geçmeden sizlere Sorbil'den bahsetmek isteriz. Sorbil yüzlerce eğitimi dört ana kategori halinde sizlere sunmakta. İngilizceden Excel'e, Python'dan Photoshop'a, diksiyondan mülakata yüzlerce eğitim barındıran Sorbil'de aradığın her eğitimi bulabilir, eğitimlere zaman ve mekandan bağımsız yedi yirmi dört katılabilirsin. Ayrıca hiçbir ek ücret ödemeden Sorbil Premium aboneliği ile yapay zeka asistanı Billy'ye erişim sağlayabiliyorsun. Billy, Sorbil'in tüm eğitimlerinde uzman. Anlamadığın kısımları size anlık açıklayabilen, istediğin her eğitimde sana istediğin kadar soru hazırlayabilen, soruları çözmene yardımcı olabilen bir yapay zeka.
Sorbil Premium aylık doksan dokuz nokta doksan ve yıllık dört yüz altmış iki T L'ye sana platformdaki tüm eğitimlere ve her ay eklenen yeni eğitimlere sınırsız erişim sağlıyor. Fakat sizlere özel ekrandaki kod sayesinde yüzde otuz indirimle yıllık üç yüz yirmi üç T L gibi uygun bir fiyata kendinize yatırım yapabilirsiniz. İlgili linkin açıklamalarda olduğunu belirtelim ve kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Bahar Filizi, birinci İnönü. Türkler büyük sıkıntılarla uğraşırken Ege'nin diğer ucunda siyasi kriz vardı. Yunanistan'ı Birinci Dünya Savaşı'na sokan ve Anadolu'nun işgalini arzulayan Başbakan Eleftherios Venizelos ve Liberal Parti'ydi. Kasım bin dokuz yüz yirmiye gelindiğinde halk Anadolu'daki savaşın yükünü kaldıramaz olmuştu ve sürgüne giden kralın dönmesini istiyordu. Yapılan seçimleri Venizelos kaybetti. Kazanan Halk Partisi oldu. Dimitrios Rallis başbakan olurken birinci Konstantinos yeniden kral yapıldı. Bu durumdan en rahatsız olan İtilaf devletleri oldu. Çünkü destekledikleri hükümet yıkılmıştı. Halk yeni hükümetten orduyu Anadolu'nun derinliklerinden çekmesini bekledi. Yöneticiler barış vaadiyle seçilmiş olsa da her Yunan'ın hayali olan Megali İdea, yani İstanbul dahil Anadolu'nun batısını alıp Bizans İmparatorluğu'nu diriltme hedefinden vazgeçmek kolay değildi. Ayrıca İngiltere'nin gazabından da korkuyorlardı. O yüzden herkesi memnun edecek ve kral taraftarlarına moral sağlayacak bir çözüm düşündüler. Öncelikle ordunun üst yönetim kadrosunu değiştirip kralcı subayları başa getirdiler. Ardından bir askeri harekat için işe koyuldular. Küçük Asya Ordusu Komutanı General Papulas ve hükümet yetkilileri Atina'da bir plan hazırladılar. Bu plan kağıt üstünde bir cebri keşif hareketiydi. Cebri keşif, gücü bilinmeyen düşmana cepheden saldırıp onun gücünü tarttıktan sonra geri çekilme üzerine kurulu bir taktikti. Kağıt üstünde iş böyleyse de birliklere bozucu taarruz tipi bir harekat için emir verilmişti. Bozucu taarruz, düşmanın savunma hattını bozup belli bir yerdeki ikmalini, yığınağını ve imkanlarını yok etme üzerine kuruluydu. Yunanların bozucu taarruzu hedeflemesine rağmen bunu resmiyette cebri keşif gibi göstermek istemesi ustaca bir propaganda hamlesiydi. Hedefi küçük gösterip daha büyük bir başarı kazanırlarsa moral avantajı sağlayabilirler, hedeflerini gerçekleştiremezlerse zaten hedefimiz bu değildi diyerek başarısızlığa karşı oluşabilecek tepkiyi en aza indirebilirlerdi.
Aralık bin dokuz yüz yirmide hazırlanan bu planın harita üzerine yansımasının şöyle olması bekleniyordu. Yunanların Tümgeneral Konstantinos Petmezas emrindeki üç tümenli üçüncü Kolordusu Bursa'da konuşluydu. Bu kolordu Bursa'dan çıkıp İnönü'de olduğu düşünülen Türk yığınağını yok edecek, düşmana ağır kayıplar verdirecekti. Uşak'taki Yunan kolordusu ise Banaz'a doğru göstermelik bir saldırıyla düşmanın kuzeye kaymasını engelleyecekti. Hedef mevzi kazanmak ya da Eskişehir'i ele geçirmek değildi. Burası önemli. Çünkü yaşananlardan sonra Türkler de Eskişehir üzerinden bir söylem geliştireceklerdi. İzmir ve Bursa'yı işgal eden Yunan kolordusunun üç tümeni vardı. Bu tümenlerden biri İzmit tarafındaydı. onuncu Tümen'in bir alayı Gemlik ve Bursa tarafında kalırken iki piyade alayı İznik Gölü'nün güneyinden saldırıya geçecekti. Asıl saldırı Albay Karakulos emrindeki yedinci Tümen'e ait dördü piyade, biri süvari beş alayla gerçekleşecekti. Bunlar Bursa Ovası'nın doğusundaki Kestel'de toplanmışlardı. Batı Ordusu Komutanlığı ve komutanlığa bağlı iki tümen, Çerkez Ethem'in üzerine yollanmak için Eskişehir önlerinden Kütahya taraflarına kaydırıldığından olası saldırıyı göğüsleyebilecek tek güç yirmi dördüncü Tümen'di. Süvari Yarbay Mehmet Atıf Bey komutasındaki yirmi dördüncü Tümen perdeleme yapmak için şu şekilde sahaya yayılmıştı. Kuzeyde Geyve taraflarında ikinci Piyade Alayı vardı. Gökbayrak Taburu ve milisler İznik ve etrafındaydı. yüz kırk üçüncü Piyade Alayı bir süvari bölüğüyle Yenişehir'de, yüz yirmi altıncı Piyade Alayı da bir süvari bölüğüyle İnegöl'deydi. otuz ikinci Piyade Alayı bir süvari bölüğü ve bir hücum taburu ihtiyat olarak tümen karargahıyla beraber Bozüyük dolaylarındaydı. Türk tarafı iki yüz kırk beş subay, beş bin erat, iki bin iki yüz altmış altı tüfek, yirmi yedi makineli tüfek, on top ve dokuz yüz elli süngüden ibaretti. Görüldüğü üzere savaş gücü oldukça düşüktü. altı Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de Yunan güçleri saldırıya geçti. Ordu odağını başka bir işe vermişken en istenmeyen şey olmuş, düşman taarruza geçmişti. Beklenmeyen saldırı karşısında Türk tarafı afalladı. yirmi dördüncü Tümen Komutanı Yarbay Mehmet Atıf o hengamede birlikleriyle irtibat kurmakta zorlandı. Yunan güçleri kolay bir şekilde Yenişehir ve İnegöl'ü ele geçirdi. Akşama doğru durum Mustafa Kemal, Fevzi ve İsmet Paşalara iletildi. Çerkez Ethem'e yönelik takip harekatına ara verildi. İsmet Paşa, Yarbay Ayıcı Arif Bey komutasındaki on birinci Tümeni takviyeye yolladı. Fakat hata yapıp kendisi Kütahya'dan ayrılmadı.
Refet Bey, Banaz yönünden saldıran Yunan'ı karşılamak için hareketlendi. Uşak'taki Yunan kolordusuyla Çerkez Ethem'in birleşme ihtimali her şeyi mahvedebilirdi. Ankara'daki Fevzi Paşa, tek alaylı dördüncü Tümeni ve eğitimdeki erleri Binbaşı Mehmet Nazım Bey emrinde batıya sevk etti. yedi Ocak günü Yunan ilerlemesi devam etti. otuz iki ve ikinci alaydan taburlar takviye için alana sürülse de düşmanın önünde durulamadı. Özellikle koordinasyon sorunu yaşayan yüz yirmi altıncı alay çok hırpalandı. Alay komutanı görevinden alındı. sekiz Ocak'ta Türkler direnmeye çalıştı. yüz kırk üç ve otuz ikinci alaylar tümen karargahıyla Kepirler Gürpınar hattında yüz yirmi altıncı alayda pazar yerinde tutunmaya çalıştı. Yunanları takviyeler İnönü'deki mevzilere girinceye dek oyalamaları şarttı. Fakat yüz yirmi altıncı alay tamamen dağıldı. Kuşatılma tehlikesi doğunca yirmi dördüncü Tümen çekilmek mecburiyetinde kaldı. O gün Bilecik, Pazaryeri ve Mezitler geçitleri kaybedildi. dördüncü Tümen birliklerinin trenle İnönü mevzilerine varışı tek sevindirici gelişmeydi. dokuz Ocak'ta Yunan yedinci Tümeni iki koldan Bozüyük'e girdi. dördüncü Türk Tümeni'nin ardından on birinci Tümen de o gün ucu ucuna İnönü mevzilerine vardı. Bu iki tümen demiryolunun güneyini koruyacaktı. Yunan alaylarından birinin İntikam Tepe'ye saldırmasıyla karşılıklı tüfek ve top atışları başladı. yirmi dördüncü Tümen o gün Söğüt'te bir süvari bölüğü bırakıp demiryolunun kuzeyindeki on beş kilometrelik hatta yerleşmek için hızlandı. Fakat asker çok yorulmuştu. Askerlerin bazıları perişanlık içinde yalın ayak ilerliyordu. yirmi dördüncü Tümen komutanı birlikleri sevk etmekte ve kendisine verilen alana yayılmakta oldukça güçlük çekti. O kadar ki kritik bir nokta olan Metrestepe boş bırakılmıştı. yüz kırk üçüncü alayın burayı tutması gerektiğinden haberi yoktu. Yarbay Atıf Bey, üst üste yaptığı hatalardan dolayı muharebe sonrası görevinden alınacak ve bir daha aktif bir vazife üstlenemeyecekti. on Ocak itibariyle Türk tarafının üç yüzü süvari dokuz bin kadar askeri, elli makineli tüfeği ve yirmi beş civarı topu vardı. Ayrıca yolda olan yüz yetmiş dördüncü Alay ve ikinci Süvari grubu yardıma gelirse Türk ordusunun gücü on iki on üç bin askere dek çıkacaktı. Yunanlarsa iki yüzü süvari on altı bin askere, yüz elliden fazla makineli tüfeğe ve yetmiş kadar savaş topuna sahiplerdi. Tüfek bakımından Türklere karşı en az üçe bir oranda üstünlerdi.
Sabah saatlerinde yedinci Yunan tümeni dört alayıyla saldırıya başladı. Albay İsmet Bey saldırı başladıktan hemen sonra cepheye gelmişti ve duruma vakıf değildi. dört ve on birinci tümenler düşmanın ana saldırısını başarılı bir şekilde göğüsledi. Fakat kırılma noktası demiryolunun kuzeyi oldu. yüz kırk üçüncü alay Metris Tepe'ye çıkan düşman alayını dost sanıp ateş etmedi. Tepeden üzerine ateş açılınca doğuya doğru kaçtı. Diğer bir Yunan alayı da hat boşluğundan kolayca geçip otuz ikinci alayın bir taburunun savunduğu Poyra köyünü aldı. onuncu Yunan tümeni müfrezelerinin milis saldırıları yüzünden hala Söğüt'e varamamış olması yirmi dördüncü Türk tümenini kurtarsa da Yunanlar İnönü önlerindeki Türk birliklerini arkadan sarabilecek avantajı yakalamışlardı. İsmet Bey bunu öğrenince bölgeye yeni gelen yüz yetmiş dördüncü alayın bir taburunu ve elindeki ihtiyat kuvvetlerini İnönü istasyonunun kuzeyine yolladı. Yunan'ın buraya yönelmesi durumun daha kritik bir vaziyet almasına neden oldu. Poyra köyü yakınlarının bir hücumla alınması elzemdi. Ama İsmet Bey yirmi dördüncü Tümen'e güvenmiyordu. Burada sıkışıp kalmak istemedi ve Ankara'ya Fevzi Paşa'ya telgraf çekip Eskişehir önündeki ikinci savunma tertibatına çekilmek için izin istedi. Fevzi Paşa nice zorluklarla kurulan bu birliklerin çok kıymetli olduğunu ve elde tutulması gerektiğini düşünüp çekilmeyi onayladı. İsmet Bey on Ocak öğleden sonra geri çekilme emri verdi. Alaylara ulaştırılan emirle tüm birlikler olabildiğince düzenli şekilde Beş Kardeş Dağı, Zemzemiye, Oklubalı hattına çekilecekti. Aksaklıklar yaşansa da kuvvetlerin çoğu on bir Ocak sabahına dek bu hatta mevzilendiler. Yeni bir savunma için tertibat aldılar. Bu noktada Batı Cephesi Komutanlığı iki hata yaptı. İlki İsmet Bey'in düşmanla temasta hiçbir birlik bırakmamasıydı. Bu da düşmandan bilgi alınamaması demekti. İkinci hata, Kütahya'dan yola çıkmış ikinci süvari grubuna bir kılavuz yollanmaması oldu. Bunların önemi yakında ortaya çıkacaktı. Diğer bir büyük hatayı Yunanlar yaptılar. General Petmezas ikinci savunma hattına çekilen düşmanını takip etmedi. Yunan komutanlar Söğüt dolaylarında takılan onuncu tümenle temas kuramadığı için tedirginlerdi. Ayrıca geri çekilen dağınık Türk birliklerinin ve milislerin her yerde olması onlarda bir kuşatılma korkusu oluşturmuştu. Coğrafyanın büyük manevralara izin vermemesi de bir sorundu. Hedefledikleri başarıyı elde ettikleri varsayımıyla İnönü'ye girmeden ve düşmana tekrar saldırmadan on bir Ocak'ta çekilme kararı alıp bunu tatbike koydular.
Türkler düşmanla temasta kuvvet bırakmadıklarından Yunanların çekildiğinden çok geç haberdar oldular. Düşmanı takip için vaktinde hareket edemediler. Ayrıca yanlış yönlendirilen bin sekiz yüz mevcutlu ikinci Süvari grubu takip harekatında düşmanı bozmak için kullanılabilecekken bu başarılamadı. Yunanlar üç gün içinde zorlanmadan köy ve kasabaları yakarak geri çekilirken Türk birlikleri de onları takip ederek kaybettikleri yerlere yeniden yerleştiler. Böylece muharebe sonuçlandı. Türkler yaralı ve ölü toplam iki yüz elli kadar zayiat verirken Yunanlar iki yüz kadar kayıp verdiler. İki taraftan da ne kadar askerin firar ettiği ise tam belli değildir. Fakat firarların olduğu bilinmektedir. Peki, Birinci İnönü Muharebesi'nin kazananı kimdi? Bir hafta içerisinde yaşananlar kimin hanesine artı olarak yazılacaktı? Türk askeri tarih yazarları Türklerin meydandan kazanan taraf olmadığını belirtmekten çekinmediler. Hatta cephe komutanı İsmet Bey yaşananları, aslında Birinci İnönü Muharebesi askeri bakımdan mütevazı ölçüde bir muharebedir. Yunanlar taarruz etmişler, bizim mevzileri söktürmüşler, bundan sonra hazırlıksız geldiklerini, ilerisinin daha çok tehlikeli olduğunu anlayarak kendileri çekip gitmişlerdi şeklinde özetlemektedir. Bu muharebeyi taraflardan biri için zafere çeviren şey, olanların kamuoyuna nasıl anlatıldığı oldu. Yunanlar muharebe sonrası zaferin kendilerine ait olduğunu iddia ettiler. Savaştan önce planladıkları gibi keşfe çıkıp Türk ordusuna ağır bir darbe vurduk şeklinde bir hava oluşturdular. Lakin evdeki hesap çarşıya uymadı ve bu iddiayı Yunan kamuoyu satın almadı. Hatta savaşın etkin generali Trikupis bile yenilmemek için çekildiklerini, iki binden fazla adamlarını kaybettiklerini iddia etmekteydi. Kimileri de büyük bir fırsatın kaçtığını düşünerek hükümeti ve komutanları suçluyordu. Bu yüzden kolordu komutanı ve alay komutanları görevden alındılar. Başbakan Ralis dahi birkaç hafta sonra istifa etti. Yunanlar moral kazanmak isterken tam tersi bir sonuç elde etmişlerdi. Diğer tarafta ise olaylar bambaşka yorumlandı. Ankara hükümeti zafer kazandığını ilan edip kutlamalara başladı. Mustafa Kemal Paşa meclis kürsüsüne çıkıp Namık Kemal'in Vatan Mersiyesine nazire olarak şu dizeleri okuduğundan vekiller avuçlarının içleri su toplayıncaya kadar paşayı alkışlayacaklardı. Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini. Bulunur kurtaracak bahtı kara maderini.
Paşa, düşmanın kullanmaya çalıştığı propaganda silahını ustaca tersine çevirdi. Eskişehir'e ilerleyen Yunan kuvvetlerinin İnönü'de durdurulduğu söylemini büyük bir ustalıkla işledi ve bunu milli mücadelenin lehine güçlü bir propaganda aracına dönüştürdü. Düzenli ordu birliklerinin dağılmasına rağmen yeniden savunma hattı kurmalarına özellikle vurgu yaptı. Büyük zorluklara rağmen Fevzi Paşa'nın da dediği gibi düzenli ordu savunma yapabildiğini göstermiş, rüştünü ispat etmişti. Mustafa Kemal Paşa bu gerçeği dile dökerek somutlaştırdı. Biz bu işi yaparız. Bu savaşı kazanır, düşmanı bu topraklardan söküp atarız mesajını zihinlere yerleştirdi. Bu sebeple bu muharebeyle sadece düşmanın değil, milletin makus talihinin yenildiğini vurgulayarak bir şeylerin değişmekte olduğunu belirtti. Birliklerin yenilse de pes etme işiyle Türk ordusunun Birinci Dünya Savaşı'ndaki kahramanlıklarına gönderme yapıp orduya bir ruh üflemeye çalıştı. Paşa, Türk milletine tam da ihtiyacı olduğu zamanda ihtiyacı olan şeyi, yani umudu verdi. Ki bunlar işe yarayacak, muharebe sonrası ordunun morali yükselecekti. Zamansız bir bahar için kışa direnmekte olan Türk milleti, İnönü'deki acemice savunmayı bir bahar filizi olarak görüp sahiplenecekti. Birinci İnönü Muharebesi'ni meydandaki komutanlar değil, Ankara'daki Mustafa Kemal Paşa kazanmıştı. Paşa, Osmanlı'nın son zamanları için sık sık kullanılan meydanda kazanıp masada kaybettik algısını kırmış, meydanda yenemese de iyi bir propagandayla masada kazanmasını bilmişti. Askeri yeteneklerini defalarca ispat etmiş olan paşa, üniformasını çıkarıp siyaset yaptığında da ne denli başarılı olabildiğini göstermişti. Türklerin güvenlerinin yerine gelmesi ve ihtimal de olsa kazanma olasılıklarının doğması, ülke içinde ve uluslararası kamuoyunda birinci İnönü'den sonra ibreyi Ankara hükümetinin lehine çevirdi. Mustafa Kemal ve milli mücadele yanlılarının otoritesi sağlamlaştı, meşruiyeti arttı. Halkın hükümete ve mücadeleye güveni pekişti. Böylece vergi toplamak, orduya asker yazmak gibi işler kolaylaştı. Ankara hükümetinin Yunan'a zorluk çıkaracağı kanısına varan İtalyan ve Fransızlar, Türklerle diplomatik ilişkilerini ilerletti. Yunanlara güveni azalan ve aralarında fikir ayrılığına düşen İngiliz yetkililer, Türkler daha da güçlenmeden Sevr'i revize edip kabul ettirmek için Londra Konferansı sürecini hızlandırdılar. Ayrıca Sovyet Rusya hem Doğu hem de Batı cephesinde Türklerin başarılarını kabullenip Ankara hükümetiyle yakınlaştı.
Özet odur ki Türkler Kurtuluş Savaşı'nın bu küçük çaplı mücadelesinde Yunan'ı yenemese de yeni kurduğu düzenli ordusuyla düşman karşısında varlık göstermişti. Mustafa Kemal Paşa ve Ankara hükümeti de bu durumu iyi bir siyasi hamleyle lehlerine çevirip ordu ve halka ihtiyacı olan morali sağlamıştı. Benzer şekilde zafer, zafer benimdir diyebilenlerindir ilkesiyle uluslararası kamuoyuna Türk zaferini kabullendirmiş ve bu emeklerin mükafatını almıştı. Birinci İnönü Muharebesi Kurtuluş Savaşı'nın küçük bir safhasıydı. Her ne kadar Türk tarafı moral kazansa da bu zafer sahadaki durumu köklü biçimde değiştirmemişti. Mücadelenin istenilen şekilde zaferle sonuçlanabilmesi için Türk milletinin önünde hala uzun ve zorlu bir yol vardı.